Her şey ayarlandı değil mi? Hiç merak etmeyin Önder Bey. Her şey tamam. Peki her şey dediğin nedir? Bilmem işte reklam çekimi için ne gerekiyorsa her şey tamam. Aferin oğlum Mazhar. Zamanında senin gibi zeki, çalışkan insanlar çok olsaydı... ...Amerikan hamburgeriyle Alman birası değil... ...Rus vodkasıyla Küba pirosu içiyor olurdu. Ama Rus vodkasıyla Küba pirosu yine her yerde var Önder Bey. Evet var. Ama neyse hadi işimize bakalım. Bak. Arka planda mutfakta kocam yemek pişiriyor Hı -hı. sana makarna yapıyor. Sen de masada oturmuş yanında ketçabın onun makarnaya getirmesini bekliyorsun. Aha. Ama kocanla kavga etmişsiniz, küssünüz. Yani suratın asık. Anladın mı? Hı hı, anladım. Tamam. Gel şimdi. Daha sonra kocan nefis makarna makarnasını getirmiş. Önüne koyuyor. Sen de şöyle oturuyorsun. Başlıyorsun makarnayı yemeye. Yedikçe neşeleniyorsun. Yedikçe neşeleniyorsun. En sonunda öpüşüp kocanla barışıyorsun. Hmm, tamam mı? Tamam tamam anladım. Tamam. Ol. Ha e, unutmadan makarnayı sanki çok lezzetliymiş gibi büyük bir iştahla yemenizi istiyorum anlıyor musunuz? Evet arkadaşlar herkes yerini alsın çekim başlıyor. Tamam. Teşekkürler tatlım. Başarılar tatlım. <laughs> Masar Bey, Masar Bey, lütfen ciheti boşaltır mısınız? Masar, Masar, altıncı filo gibi yerleştirin oraya, çekil oradan. Tamam patron. <laughs> Bana patron deme. Hadi. Hazır, motor. Evet, bakalım bu leziz makarna makarnasını ince beni affedecek misin tatlı karıcığım? Kes kes stop ne olacak madem bu ya? Ya olmaz ki ama Melike Hanım, yani ketçabı makarnaya dökeceksiniz suratınıza değil. Biliyorum ketçabı... canım, ben de az sıkmıştım ama birden. Ne bu daha başlangıç. Neyse neyse temizleyin de tekrar çekiyoruz. Tamam önemli değil Melikeciğim. Meycandandır telaşlanma sen. Bir daha çekilir canım. İyi ki sen varsın Mazhar. <laughs> Her zaman yanındayım merak etme. Ş bırak orayı ben temizlerim. Hadi arkadaşlar hazır mısınız? Melike Hanım siz hazır mısınız efendim? Hazırım. Sosyal demokratlar gibi ağırdan alma hadi. Hadi arkadaşlar herkes setteki yerini alsın. Hadi çabuk Çok <laughs> Ya biraz daha dikkat olur mu? Tamam be al şunu koy üstüme be! Lütfen sette işi olmayanlar seni tahliye etsinler! Kim koydu o koptan çiçeği oraya siperenler! Evet arkadaşlar hazır mısınız? Susalım lütfen! Motor! Bakalım bu sefer eski gözlerinin yanında olabilecek misin Masar Bey? Bana Rusar derler! Evet bakalım bu leziz makarena makarnasını yiyince oh. beni affedecek misin tatlı karıcığım? Afiyet olsun canım. Top top top! Ah ah daha boğuluyordum. <mal> <laughs> Aa olmaz ki o bu kadar. Meliç Hanım siz siz kuzum ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Hayatınızda hiç makarna yemediniz mi acaba? Çekil kardeşim şuradan. Oh, nedir öyle o taze alan ilekler gibi makarna yendiğini ilk defa görüyorum yani. İyedim ben gerçekten istemiyorum. Tamam tamam geçti kaza oldu bir daha çekilir geçti önemli değil önemli gel canım gel. Gel, gel. gel, gel, Yardım edeyim tatlım. Yardım et de ben tatlım hallederim tatlım tamam. Evet, evet. Anlamıyorum ki kardeşim elalem gencisini lastik reklamında dağ bayır kosturuyor. Biz burada bin makarna bile yediririz. Eee evet, tabi onlar ezilmiş haklar. Sen ne diyorsun be kardeşim? Karlı kayın ormanında gidiyorum gece evet, Tamam, çok evet. tamam, tamam. Hazır. Mo! Oh. Bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge. Bakalım üçüncüyü sıçrayabilecek misin çekirge? Evet, bakalım bu leziz makarena makarnasını yiyince beni affedecek misin tatlı karıcığım? Demek yandınız Melike Hanım. Buna da çare var. Alo, anne, anne sen misin? Bir dakika, Neden bir dakika, ben? bir dakika Anne söyle ne oldu? Çekim nasıl gidiyor minik kuşum? Makarena makarnaları hani. İyi gidiyor anne merak etme harika harika. Ee, Melike gibi güzel bir kız olur da harika olmaz mı? Gör bak bu reklam olay olacak olay. Oldu bile zaten. Anne neyse şimdi çekim var kapatmam lazım sonra konuşuruz. Tamam hadi görüşürüz hoşça kal hoşça kal hadi. Aa. Çabuk fırla ambulans var koş çabuk. Ne oluyor burada? Dur abi ya az önceki şekilde kızacağız makarna yerken boğuluyoruz Yapma ya! Git bak işte orada Hayatımda bu kadar salak tamam, bir yok. oyuncu salak. görmedim Salak e, sensin Alkolik ukele Aman dikkat edin nefes borusuna kaçmış olabilir Bir saniye saçmayın Saçmayın tamam Ambulans yardımcı olsun gel gel Saçmayın biraz Çekmesene kardeşim saçma. ya, saçma. ya saçma. Allah Allah Doğru tut doğru tut Tamam Bana sen çekilin oradan Oh canıma değsin salçalı Melike Aralarına beyaz güllerden de koydur. Onu yo. O? Beyazın anlamı seni gelinlikle görmek istiyorum demektir. Oğlum, evet beyefendi doğru söylüyor. Koymak lazım. Hayda. Yani şimdi hiç çiçek göndermezsem bu seni çıplak görmek istiyorum anlamına mı geliyor? <gülüyor> <gülüyor> yani fırlama bir reklamcı olduğun çok belli kanka. Herhalde oğlum. Abi isterseniz aranjmana birkaç tane de orkide koyalım. He? Onun manası ne demek oluyor peki? Ee, onun manası canım sana acayip bir çiçek parası girecek demek oluyor. Öyle mi? <laughs> ee, ben almayayım o zaman. <laughs> Aa, kanka Hı. çiçeğin üzerine güzel de bir not yazmak gerekiyor değil mi? Masanın üzerinde kağıt kalem var abi. Sağ ol. Gel kanka gel. Ne yazsam acaba? Ee... Ee, bunu yazan Tosun sevgilim geçmiş ol. Saçmalama olur mu öyle şey? Ee, Ada pazarı de benim yarım nerede? Ee, ee, bu da, ama buldum buldum buldum. Seni hiçbir zaman unutamadım. Mazhar. <laughs> Seni hiçbir zaman unutamadım. Maz maz. Hal, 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 Abi, anlaşılan sen bu hanım kızla evleneceksin. Eğer gelin arabanızı bana yaptırmazsanız, vallahi darılırım bak. Ha? Sonunda evimden gitti cadılar. yardımcı misiniz siz? Kanka nasılsın? nasılım? Ha. Ha? Neredesin? Buradayım burada. Saçlarım nasıl? İyi iyi saçlar düzgün. <laughs> ya bana bak acaba Melike'nin odasına nasıl bir giriş yapsam? Önce çiçekleri içeri uzatıp dünyanın en güzel hastasına geçmiş olsun. Böyle mi diyeyim ya? Ay çok etkileyici. Sen etkilendiysen <laughs> ben kesin öyle giderim. Affedersiniz. Melike Hanım'ın odası nerede acaba? Hemen soldaki oda. Çok teşekkür, teşekkür ederiz. Gel kanka. Dur Hadi sen bakalım. girmeden bir daha bak bakayım bana bak bakayım ha? iyi miyim? İyisin iyisin çok, çok heyecanlıyım. heyecanlıyım. Biraz Birazcık daha huysuzum. <laughs> Hadi kanka şans dile. <laughs> i̇yisin değil mi sevgilim? Sen yanımdayken hiç kötü olabilir miyim bir tanem? Canım benim. <laughs> da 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 da, geçmiş olsun. Aa, merhaba hoş geldin. Tanıştırayım. Bu nişanlım Oktay. ...şişandın mı? E, Ama... ...nasıl olur? Mal gibi olur. Oktay'la birbirimizi çok seviyoruz. Beni başkalarına tercih etmedi. Edeceğini de sanmıyorum. Öyle değil mi Oktay'cığım? Eder miyim hiç? Canının yaprağı dünya bir yana, sen bir yana. Eh, biz de bu yana gidebiliriz artık. Ben... ...geçmiş olsun demek için uğramıştım. Sadece bu. Gerçekten... Geçmiş olsun. Asıl sana geçmiş olsun. Yok yok, ben bunu hak ettim. Kendim kaşındım. Oho. Tamam diyor oğlum. Dünyada yani, intikam alıp kazık atılan ilk erkek sen misin sanki? Ruhsara bunu yapmamalıydım. Ruhsar gibi bir kadına bunu asla yapmamalıyım. Ya tahminlere Güzel. göre Güzel. <laughs> Sen yüksek kalmaya Ay, devam edecek. bir, bir yerlere eğlenelim. yağış bekleniyor. Yağışlar Marmara bölgesi başta olmak üzere. Marmara yağmurlu dedi. Yağmur du Duydun mu kanka? Marmara yağmurlu dedi. Yağmurlu yağmurlu Kanalımıza abone olarak yağmurlu. tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. o başıma görsün Yana yana ruhuna sağlık bu saçın ölmemiş.